En iyi 6 hayatta kalma oyunu.
6 numara Subnautica. Oyunda uzay geminiz yabancı bir gezegene indikten sonra insani ihtiyaçlarınızı karşılayarak eve dönüş için gerekli olacak bir varoluş mücadelesi gösteriyorsunuz. 5 numara Rust. Oyun hayatta kalmakla ilgili olduğu kadar diğer oyuncuları üzmek üzerine de kurulu. Yiyecek ve su bulabiliyorsanız asıl endişelenmeniz gereken diğer insanlar oluyor. 4 numara Ark Survival Evolved. Dinozorların yaşadığı bir devirde geçen ve her an ölümü ensenizde hissettiğiniz oyun, oynayan herkes tarafından sevilen bir yapım. 3. The Long Dark. Oyun jeomanyetik bir felaket sonucunda düşmüş bir uçağın pilotu olarak teknolojik aletlerden uzakta hayatta kalmaya odaklanıyor. 2. The Forest. Oyunda düşen yolcu uçağından kurtulan tek kişi olarak geniş bir ormanlık arazide hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. 1. Valheim. Vikingler döneminde hayatta kalma savaşı vereceğiniz oyun sadece bir haftada 1 milyon satışa ulaşarak piyasayı alt üst etti. Bizi takip etmeyi unutmayın.